Genç doktor insanlara iyilik yapıp fakir fukarayı yedirip içirmeyi severdi. Parasının büyük kısmını ihtiyacı olanlara harcardı. Vaktinin çoğunu ücret almadan fakir hastaları tedavi ederek geçiriyordu. Bir gün klinikte olduğu bir sırada ağlayan bir kadın geldi. Onunla beraber evine gelmesini, eşinin çok acı çektiğini, kliniğe gelemediğini söyleyince doktor bu isteği kabul etti ve birlikte arabasıyla kadının evine gitmek üzere yola çıktı. Kısa bir süre sonra kadın güzel bir köşkün önünde durmasını işaret etti. Doktor çantası elinde arabadan indi ve hastanın bulunduğu odaya geçti. Adamcağız acıdan inliyor ve kaç aydır uyuyamadığından şikayet ediyordu. Doktor kadına bu köşkte hiç çalışan yok mu diye sorunca kadın eşinin çok zengin olduğunu fakat insanlara karşı çok acımasız ve cimri olduğunu söyledi. Bu sebeple bu köşke çalışmaya gelen biri 3 günden fazla dayanamayıp gidiyordu. Uyuyamamasının sebebi ise babasının bıraktığı mirasın hepsine sahip çıkıp kardeşine haksızlık edip hiçbir şey vermediğini anımsaması yüzündendi. Doktor bu duydukları karşısında şaşkındı. Gülümseyerek hastanın yanına girdi ve şifa önce Allah'ın sonra da senin elinde. Helal yemek yiyip haram yemekten uzak durmaya ihtiyacım var. Kardeşine mirastan nasibini ver ve rahat rahat uyu. Sana hizmet edip yanında çalışanlara hakkını ver ki seni sevsinler, sana beddua etmek yerine dua etsinler. İşte o zaman sağlığına kavuşacak ve tamamen iyileşeceksin. Mutlu olup kalan günlerini güzel geçireceksin diyerek ona Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifini hatırlattı. Kim hakkı olmadığı halde bir karış yeri alırsa Allah kıyamet günü 7 kat yeri onun boynuna dolar. Adam gülümseyerek doktora, kardeşimden ve tüm haksızlık yaptığım kişilerden zulmü kaldırma vaktim geldi. Kısacık uyuduğum zaman diliminde rüyamda bir kurdun gelip beni parçalamaya çalışarak hakkı sahiplerine ver dediğini duydum. Sen bu köşke gelmeden birkaç dakika önce kardeşimi ve diğer haksızlık ettiğim kimseleri haklarını vermek ve bu çektiğim acılardan kurtulmak için aramayı düşünüyordum. Bunun için sana da söz veriyorum. Belki Allah beni affeder ve günahlarımı bağışlar. Seni buraya getirene hamdolsun. Seni az ücret aldığın için ismen biliyordum ve o yüzden senin gelmeni istemiştim. Şimdi bir de iman dolu kalbini görmüş oldum. Sana çok teşekkür ederim dedi.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.